Gençler merhaba. AYT Avantaj Yayınları Kimya Soru Çözümündeyiz. İlk sorumuz 15. soru. X, Y atomlarına ait temel hal elektron dizilimleri diyor. 1s2, 2s2 elektron dizilimleri verilmiş. Hangileri ortaktır diye sormuş. Soruda bize küresel simetri olması için orbitallerin ya tam dolu ya yarı dolu olması gerekiyordu. S toplamda 2 elektron alır. 1 elektron dolu olduğuna göre yarı dolu. D orbitali tam doludur. Doğru. Bunda küresel simetri var. İkinciye bakarsak Y'de 4s1 yarı dolu. Dolayısıyla ikisinde de küresel simetri olması ortaktır. Manyetik kuantum sayıları ML0 diyor. ML'si 0 olanları saymamız gerekiyor tek tek. ML 0 olan S orbitalinde bir tane 0, burada 0. P orbitalinde eksi 1 0 artı 1. S'de 0, P orbitalinde yine 2 tane 0 var. S orbitalinde 0 var. D orbitalinde yine bir tane 0 var. Burada ise Y'de ise ne var? Bunlardan farklı olan 3D'de hiç elektron bulunmuyor. Dolayısıyla ML'si 0 olan elektron sayıları eşit değildir. Metal olması demiş. X bir geçiş metalidir. Doğru. Y ise 4. periyot 1A grubu elementidir. O da doğrudur. 15. soru Denizli. 16 gençler ikinci sorumuz 16. X atomunun temel hal elektron dizilimi yapıldığında manyetik kuantum sayısı ML1 en çok 7 elektron aldığını bilebilir. Burada elektron sayılarını yazarsak eğer şuradaki boş alana yazmak istiyorum. Görürseniz eğer. 1s2, 1s2, 2s2 elektron dizilimini yaptığımız zaman 4s2, 3d10 ve 4p1 ile bitmesi gerekiyor. Dolayısıyla her biriyle bittiği için en büyük baş kuantum sayısı 4'tür. Birincisi doğru. Atom numarası 31 olabilir demiş. 4s2'ye kadar toplam 20 elektronu var. 3d10'a kadar 30, 4p1'de bittiğini düşündüğümüz için o da 31, toplam 31 elektronu olabilir. En yüksek enerjili orbitali 4p'dir. 3D'nin enerjisi 3 artı 2'den 3 artı 2'den toplamda 5 oluyor. 4P'nin enerjisi 4 artı 1'den toplamda yine 5 oluyor. Ama kurala göre baş kuantum sayısı büyük olanın enerjisi daha yüksekti. Dolayısıyla en yüksek enerjili element orbitalimiz 4P'dir. 16 Edirne.
17 gençler AB cinsinden verilmiştir. AB hangisi doğrudur diye sormuş bize. Bize sorduğu şey şurada 2NO 3 bölü 2O2 N2O5 denklemini oluşturmamı istiyor. N2O5 burada ürünlerde yer alıyor ve herhangi bir değişiklik yapmama gerek yok. KC1 aynı kalacak A şeklinde. KC2'ye geldiğim zaman 2 azot monoksit girenlerde yer alıyor. Burada ise ürünlerde yer alıyor. Dolayısıyla ikinci tepkimeyi ters çevirmemiz lazım. Ters çevirdiğimize göre KC değerimiz 1 bölü B'ye gelir. KC3 ise A çarpı 1 bölü B'den A bölü B olacak. Bu da doğru cevap. 17 Balıkesir. 18 bir gazlar sorusu. Hesaplama yapmamızı istiyor bizden. Burada bu kap normal kapalı kap. Burası ise pistonlu kap. Dolayısıyla pistonlu kaptaki basıncımız dış basınç olduğu için bir atmosfer olarak alacağım. Hesaplamayı yaparken şöyle bir hesaplama yapmam gerekiyor. P1 V1 yanında P2 V2 eşittir P son V son, son duruma eşitlememiz gerekiyor. Bu durumda ilk durumda ilk kabımızdaki durum 2 çarpı 2 artı P2 V2 dış basınç 1 atmosfer çarpı 3 eşittir P son, P son 1 atmosfere eşit, V sonu ise bilmiyoruz. Zaten bunu soruyor bize. 4 artı 3'ten V son 7 litre çıkar. Ancak 7 litrenin 2 litresi burada. Diğer kalan kısım ise 5 litresi pistonlu kaptadır. 18 Ceyhan. 19 1 donma noktası sorusu. Ne demiş bize? 34 gram sodyum nitratın tamamen çözülmesiyle kaynamaya başlama sıcaklığı 102.8 dereceye çıkıyormuş. Yani bizim suyun kaynama noktasını 2.0 suyun kaynama noktasını 2.08 derece kadar yükseltmiş demektir. Bizim formülümüz delta TK eşittir KK çarpı molalite çarpı tesir değerliydi. Sodyum nitratın tesir değerliği yani ortama verdiği iyon sayısı gençler 2. Molalitesini bilmiyoruz. KK'mız ise şurada bize verilmiş 0.52. Buradan molalite değerimiz 2 olarak belirlenir. Molalite mol bölü kilogram olarak hesaplıyoruz. Mol bölü kilogram.
Sodyum nitrat 34 grammış. 1 mol sodyum nitrat 85 gram ise 34 gramı 0,4 mole karşılık geliyor gençler. Pardon. 0,4 mol. Dolayısıyla şuradan alttaki verileri dolduralım. Molaliteyi 2 bulduk. Mol sayımızı 0,4 bulduk. Kilogram, yani çözücünün kilogramı buradan kaç gelir? 0,2 kilogram gelir. Bu da neye karşılık geliyor? 200 gram çözücü kullanılmış. Bizim 34 gramda maddemiz var. 200 artı 34, 234 gram çözelti kütlemiz yer almaktadır. 19 Adana. 20 gençler. 20 entalpi sorusu. Aşağıdaki C3H8'in molar oluşum entalpisini oluşturmamızı istiyor bizden. Yukarıdaki tepkimelere bakarak. Burada yapmamız gereken şey C3H8 için C3H8'in ürünlerde yer alması lazım. Dolayısıyla ilk tepkimeyi ters çevirdim ve işaretim o zaman ters döndüğü için 570 oldu. İkinci tepkimeyi C3H8'den oluşması gerektiği için karbon tepkimeyi 3 ile çarpıp 3 ile çarpmam gerekiyor. 3, eksi 395'i 3 ile çarpacağım. Bu işlemin sonucu eksi 1185. Hidrojen var. Hidrojenin de bizim C3H8'e ulaşabilmemiz için 4 mol olması gerekir. Bunu da 4 ile çarpacağım tüm tepkimeyi. Dolayısıyla 286'yı da 4 ile çarptığımda oluşan sonuç eksi 1144. Delta H'ımı hesaplarken taraf tarafa topluyorum. Ve buradan elde ettiğim sonuç bir eksi 1759. Cevap Balıkesir gençler. 21. Başlangıç çözeltisini soruyor bize. Şurada eşdeğerlik noktası pH 7'yi gösteriyor. Bize monoprotik kuvvetli asit dediğine göre, yani ortama verilen hidrojen sayısı 1. Asit çözeltisi 0,1 litreymiş. 0,02 molarlık potasyum hidroksit diyor. Burada yapmam gereken yine M1 V1 çarpı tesir değerliği, çünkü birbirlerine eşit olacaklar pH eğer eşit ise.
İlkinin derişimini bilmiyoruz. Zaten bize sorduğu şey bu. Onu bilmediğimiz için M. Asitin hacmi 0,1 litre. Tesir değerliği monoprotik dediği için 1. M2 değerim ise potasyum hidroksitin 0,02. Hacim 50 mililitre yani 0,05 litre çarpı potasyum hidroksit yine 1. Buradan derişimimiz M2 10 üzeri eksi 2 molar gelir. 10 üzeri eksi 2 molarında pH'ını 2 olarak buluyoruz. Yani 21 Ceyhan. 22. Erimiş magnezyum klorürün katotta 3,6 gram magnezyum katısı oluşuyor diyor. Magnezyum katısı 3,6 gram yani 0,15 mole karşılık gelir. Magnezyum klorürü yazdığımız zaman magnezyum artı 2, 2 elektron ve magnezyum katısına dönüşür. Yani ortama 2 mol elektron verdiğinde, 2 mol elektron geçtiğinde 1 mol magnezyum oluşuyormuş. Bizim 0,15 mol magnezyum için ortamdan ne kadar mol geçmelidir dersek 0,3 mol elektron geçmelidir. 1 mol elektron 96.500 ise kulompa eşitse 0,3 mol elektron kaç kulompa karşılık gelir? Buna da bakalım. Bu da 28.950 kulompa karşılık gelir. En son mol elektron sayısını hesaplamamızı istiyor. Ortamdan devreden geçen elektron Q eşittir I çarpı T'den. 28.950 yük, akım 9,65, T saniye cinsinden verecek ve 3000 saniyeye karşılık geliyor. 3000 saniye de 3000 bölü 60'tan 50 dakikaya karşılık gelir. 50 dakika cevap Adana gençler. 23. Yükseltgenme indirgenme potansiyelleri verilmiş. İkisinde indirgenme potansiyeli var. Dolayısıyla ikisinde yükseltgenme potansiyeli var. Dolayısıyla yüksek olan magnezyum anottur. Hemen yazalım. Magnezyum anot.
Ne diyorduk biz? Anotun derişimi artarken kütlesi azalır. Ve kural nedir? Devrede tuz köprüsünde anyonlar anota, katyonlar katoda gider. Pil potansiyelini hesaplarsak burası 2,40. Çinko için indirgenme potansiyelini almalıyım. Yani eksi 0,76. İkisini topladığımda 1,64 volt ediyor. Ceyhan doğru. Dış devrede magnezyum elektrottan verilir. Bu da doğru. Çinkonun kütlesi zamanla artar. Çinko katot olduğu için kütlesi zamanla artar. Pil tepkimesi magnezyum yükseltgenmiş, çinko indirgenmiş. Bu da doğru. Tuz köprüsünde anyonlar anota gider. Burada ise katota gitmiş. Yanlış olan cevap Edirne. 23 Edirne. 24 hangileri doğrudur demiş. Yarı açık formülü verilmiş. Hemen bakalım 24 için. Polialkoldür diyor. Evet, 3 tane OH grubu içeriyor. 1, 2, 3 heksatriol bileşiği ile izomerdir. Evet, izomerdir. Çünkü burada 1, 2, 4'e bağlanmış OH. Aynı şekilde 3.'ye bağlandığında da yine buraya bir hidrojen, buraya 2 hidrojen gelecek. Dolayısıyla karbon ve hidrojen sayıları birbiriyle aynı olacak. 3'e bakarsak yapısında bir tane sekonder alkol grubu vardır. Sekonder alkol alfa karbonuna bağlı, yani OH'a bağlı iki tane yan grup demiştik. Şurası ve burası olduğuna göre sekonder alkol de üçüncüsüdür. Doğrudur. 24 Edirne. 25 atomlar arası hangisi doğrudur demiş. Hidrojen atomları sp2 yapmıştır diye sormuş. Burada bariz belli olan bir şey var gençler. Bu bir benzen halkası olduğunu biliyoruz. İkili bağ yapmış ve 3 tane ikili bağ yapmış. Dolayısıyla P orbitallerinin yan yana örtüşmesiyle oluşan 3 tane bağ vardır. Burada doğru olan cevap Ceyhan'dır. Kesinlikle diğerlerine bakmadan bile benzen halkası olduğu için doğru cevabı işaretleyebiliriz. 25 Ceyhan. 26 bir potansiyel sorusu.
Aktivasyon enerjisi ile ilgili. Aktivasyon enerjisi 125 kilojüldür demiş. A ileri aktivasyon enerjisi 140 eksi 50'den 90'dır. Birincisi yanlış. Tepkime endotermiktir demiş ve delta H'ını soruyor. Önce delta H'ı hesaplayalım. Delta H ürün eksi giren şeklinde. Ürünlerde kim var? 15 var. Girenlerde kim var? 50 enerjisi. Enerji eksi 35 çıktı. Yani tepkimemiz eksi olduğuna göre endotermiktir. Ancak tepkimenin delta H'ı eksi 35'tir. Dolayısıyla sadece 3. cevap doğru. Ceyhan doğru. 27 yine bir organik sorusu. Hangileri doğrudur diye sormuş bize. Burada birincide 3 karbonlu bir karboksilik asit var. İkincide ise ne var? Bir ester var A'da. A bileşiği propanoik asit olarak adlandırılır demiş. 3 karbonlu olduğu için evet propanoik asit. B bileşiği asetik asitin metil esteridir. Aynen 3 karbonlu ve ester olduğuna göre asetik asit şurada. Yanında bir tane de oksijene bağlı metil var. İkincisi de doğru. A ve B birbirinin fonksiyonel grup izomeridir. Evet, karboksilik asitler ve esterler aynı karbon sayılıysa eğer birbirlerinin fonksiyonel grup izomerleridir zaten kesinlikle. 27, 3'ü de doğru. Edirne diyebiliriz.